Şimdi hocam sizi yakalamışken doğrudan sormak istiyorum.
Evet. Çalışan arkadaşlarımız, Student Services Officer'larımız, herkes, herkesin çok rahat, çok iyi bir şekilde İngilizce öğrenmesini sağlamak için burada. Londra'da Türk mahalleleri bile var. Her şey Türk. Böyle o işlerinizi öyle de halledebilirsiniz.
Bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to.
Selamlar. Şimdi English Path deyince, Manchester deyince aklınıza kim geliyor?
Mehtap Hoca. <laughs> Yani umuyorum öyle oluyordur.
<laughs> Tabii ki. Bugün Mehtap Hoca'yı yakaladık ve kendisiyle gerçekten Manchester ve English Path hakkında, e, birazcık sohbet etmek istiyoruz. Şimdi hocam sizi yakalamışken doğrudan sormak istiyorum.
Evet.
English Path'te olmak nasıl bir his? Öğrencilerle bir arada olmak nasıl desem?
English Path'ta olmak bence çok güzel bir his, bir dinamiklik, bir aktivite, bir enerji. Yani friendly. Herkes güler yüzlü olması, yardımsever olması. Bu sadece akademik teamle ilgili değil.
Hı hı.
Herkes, burada konaklama için olan çalışan arkadaşlarımız, Student Services Officer'larımız, herkes, herkesin çok rahat, çok iyi bir şekilde İngilizce öğrenmesini sağlamak için burada açıkçası.
Açıkçası ben bunu tamamen hissediyorum. Gelen öğrencilerimizden de aldığımız feedbackler bu şekilde.
Evet.
Hem de, e, geldiğimiz andan beri hissettiğimiz şey bu. Açıkçası buraya girdiğiniz andan itibaren bir aile hissinde oluyorsunuz. Tabii ki yurt dışına geldiği zaman öğrencilerin birçoğu hani evlerinden uzaktalar.
Hı hı.
E, yabancılık çekiyorlar, alışma problemleri yaşayabiliyorlar.
Evet.
Ama bu noktada aslında Manchester gibi bir şehre gelmeleri de çok ciddi avantaj oluyor onlar açısından.
Hı hı.
Tabii sizin de olmanız bence <laughs> Türk öğrenciler için büyük avantaj olduğunu düşünüyorum.
Kesinlikle. Kesinlikle. E tabii, çünkü sonuçta yeni bir ülkeye gidiyorsun. Ne kadar da isteyerek gelsen de ya ailesini özleyen var, adaptasyon sıkıntısı çeken var. Ee, ama bunların hepsi normal. Hani bunu öğrencilerimize anlatıyoruz. Tamam, şu an streslisin, <laughs> uyuyamıyor olabilirsin. İlk birkaç gün uyuyamıyor olabiliyorlar. İlk haftada böyle sıkıntılar yaşayabiliyorlar ama hepsini biz emin olduğumuz için bu bir hafta sonra geçecek bir duygu. Alışacaksın, sınıfına da alışacaksın, her şeye alışacaksın. Ondan sonra zaten kendileri de görüyor. Ee, ilk başlarda öğrencilerimizi çok sık görüyoruz. Ofisimize geliyorlar. Şöyle bir sıkıntımız oldu, ben böyle hissediyorum. Onları doğru şekilde yönlendirdiğimiz için biz eminiz. Bir hafta sonra tekrar gel, konuşalım bunları. Her gün sen yine gel. Sonra zaten ofise uğrama sıklıkları azalıyor <laughs> diyebilirim yani. Ama biz isteriz ki her zaman gelsinler, bir merhaba desinler ofise de. Yani iyi gidiyoruz zamanında da gelsin bize anlatsınlar onu.
Bu çok olmuyordur eminim ki.
Evet, o çok olmuyor. Daha çok oh, şöyle bir şey var, yardımcı olabilirsiniz. Tabii ki de yardımcı olabiliriz yani.
Her gün yeni videolar yüklüyoruz. Bir sonraki videonun konusunu belirlemek için sen de aşağıya yorumunu yap. Peki bizden haberdar olmak için ne yapman gerektiğini biliyor musun? Abone olman gerekiyor. Yurt dışına ışınlanmak içinse aşağıya buton koyduk. Butona tıklaman yeterli olacaktır.